Polonyalı Pavel Gil ilk düdüğünü çalıyor. Kadıköy'de maç başlıyor. Red Bull Salzburg Ulmer'le yükleniyor. Kampl yerden içeri çevirdi. Tehlike var. Topu ağlara gidiyor. Soriano. Christian güzel hareketler avantaja bıraktı Pavel Gil. Sol Webo içeride. Kayt'a doğru gelmedi. Kayt şimdi bıraktı. Meireles! Süper gol! Raul Meireles! Harika bir gol! Harika bir gol attın Meireles! Kaleci Gulácsi sadece seyretti. Başka ne yapabilir ki? Raul Meireles. Yerden güzel pas. Sow alamadı önüne. Webo tekrar topla buluştu. Kayt. Sow. Sow dönüyor vuruş. Harika bir gol! Musa Sow! Musa Sow! Süper bir gol daha! Musa Sow bu kez sahnede. 17. dakika. Fenerbahçe 2-1 önde Salzburg karşısında. Avusturyalılar neye uğradıklarını şaşırdılar. Christian Baroni. Sekti top, penaltı itirazı var. Elle oynama itirazı, Polonyalı Pavel Gil oyunu devam ettirdi. Tam da önünde yaşandı pozisyon. Endrek serbest vuruş kullanıldı. Ramalho. Christian Webo karşı karşıya. Webo! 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 3-1 oldu. Webo! Pierre Webo 3. golü atıyor. Fenerbahçe 3, Red Bull Salzburg 1. Şükrü Saracoğlu stadında bu kez sahnede Webo var. Ve ilk yarıyı bitiriyor Polonyalı Pavel Gil. Red Bull Salzburg ikinci yarıya başlıyor. İkinci yarının başlamasıyla birlikte bir faul düdüğü. Kampl. Kampl ortası uzak nokta bomboş pozisyon, Volkan çıkardı. Volkan kurtarıyor. Maç bitti. Maç bitti. Fenerbahçe turu geçiyor.